Ama hemen gördü Thomas, çok tecrübeli. Fowler'ın önünü kapattı. Ama bu hata golü getiriyor. Fowler atıyor. Zamanlamayı çok kötü yapınca hareketi, düşüncesi güzel ama top önünde kalmıyor. Hata. Necati! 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 Ateşledi takımı Necati, bir bir. yirmi sekizinci dakika, gol beklediğimiz anlardan birisi. Uzaklaştırıyorlar. Gelişine nefis bir gol! Okan Buruk! Mehmet de geldi. Sabri. Cihan arkada kaldı. Mehmet ceza sahasına girdi. Mehmet gol pozisyonu. Nefis bir pas ve gol! Saşa İliç. Pennant, Pennant, Pennant. Galatasaray savunmasındaki hata pahalıya mal oluyor. Fowler.